Böyle mega kutumuz var. İki tane açılacak. Abi sen yapmış. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Herkes. Herkes aleykümselam arkadaşlar. Selam demiş Ömer. Aleykümselam. Kırmızı oyuna. Aleykümselam. Oyuncu erkek Nerabe yazmış. Sana da Nerabe. Allah'ım. İki tane mega kutu açıyoruz bugün. Ve bir sürü kutu açıyoruz arkadaşlar bakın.
El Primo is here.
Oğlum bir git. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Efsanevi çıkarma taktiği yapacağız bugün. Çıkarma taktiği. Bir dakika şunu rahatsız etme olarak şey yapalım. Haydi bismillah. Abi şarkı aç. Oğlum dur ilk önce efsanevi çıkarmayı deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce efsanevi efsanevi çıkarmayı deneyeceğiz. Haydi bismillah. Serkan gelmiş. Kral Bey aleykümselam kardeşim. Haydi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Taktik deneyeceğim. Taktik dur. Taktik deniyorum arkadaşlar bakın.
I guess I have to do stuff.
Efsanevi var. Koltuğu.
Check out my guns! <laughs>
Abi konumu Kırgızistan yaptım. Grove çıktı. Aa doğru. Nereden değiştiriyoruz? Nereden değiştiriyoruz? Taktik verin. Ben ne dedim oğlu demiş. İnşallah çıkarız. Ama ben sigara Aa konum neredendi lan? Konum. Brezilya lan benim konum. Ananı avradını. Benim konum Brezilya. Ne, ne yapayım? Kolombiya yapıyorum lan hadi. Arkadaşlar Kolombiya yaptım. Kolombiya. Nasıl fikir? Kolombiya yaptım. Değişiklik olsun. Bir de en az kupa olan karakterimi alacağım. En az kupa. Bu yeni çıktı. Bu olmaz. Aa, bu olmaz bu. Rütbesi düşük olsun. Aa, rütbesi yüksek olsun. Rütbesi yüksek. Tamam bu olsun hadi.
Don't mess with the bull!
Ben değiştirdim artık. Kolombiya yaptım. Haydi bismillah. İlk olarak şunu açalım arkadaşlar. Sonra ee, büyük kutu açalım bakalım. Açıyoruz. Bundan gelebilecek çok bir şey yok. Açtık. Evet arkadaşlar. Abi dil de değiştirelim demiş. Oğlum dili olmaz ya. Boş ver dil değiştirmeyelim. Çıkarsa böyle çıksın diyeceğim. Dur dili değiştirelim. Dil. Kolombiyaca yapacağım. Kolombiya. Kolombiya yok mu? Neyse. Ne yapayım? Dili ne yapacağım arkadaşlar? Dili. Netherlands, Bahasa, Endonezya, Espanyol. Ben değişik dil değiştiriyorum kardeşim. Aha oyundan çıktı. Dili değişik.
Don't mess with the bull!
Dili böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Anlaşılmasın. Şimdi ikinci olarak bunu açıyoruz. Bundan pek bir şey çıkmıyor. Bundan da çıkmadı. Allah kahretsin. Çıkmıyor arkadaşlar. Bunu açalım. İlk önce bunu aç diyor. Ulan.
Bu Çin yaptım arkadaşlar. Abi lütfen rakam güzel yazsın bak. Artık ya ana avradını ya nasıl ya? Ya nasıl vermez ya? Al adını bunu var ya. Neyse. Ne yapacağız bunu? Ne yapacağım? Al. Jesse'ye verdik. Allah kahretsin. Onu da Jesse'ye verdik. Artık ya Leon falan çıkaydı iyiydi ya. Allah arkadaşlar bugün de oyun bizi yanılttı. Teşekkür ederiz oyun. Bugün de soktun bize. Bugün de soktun. Hadi buradan bari çıksın. Buradan bari çıksın. Ay ananı avradını çık artık. Arkadaşlar son kutu. Abi güzel bir rakam. Ya nasıl beş? Ya nasıl beş ya? Ya git ya. Nasıl beş abi ya? Git. Çark açma zamanı. Arkadaşlar bugün çok umutluydum. Bugün çıkaracaktım ya. Ya Allah'ım ya. Nasıl çıkmaz ya? O kadar şey kastım ya. Neyse. Kapat kapat.